Çiftçilerin öz sermayesi sektörün büyümesi için yeterli değil. Dış finansmana ihtiyaç var. B D D K verilerine göre Türkiye'de iki bin yirmi dört yıl sonu itibarıyla bankalar tarafından tarım sektörüne sağlanan kredilerin toplam bakiyesi sekiz yüz altmış milyar lira. dört yılda tarım kredileri yüzde beş yüz altmış yedi artmış. Çiftçimiz bankalar ve tarım kredi kooperatifleri dışında yüzde yirmi bir girdi bayilerinden, yüzde dört de alıcılardan borçlanmış. Kredi Kayıt Fonu, Türkiye'de tarımsal görünüm saha araştırması için çiftçilere, bankalardan kredi kullanan çiftçilere sormuş neden kredi aldınız diye. Daha önceki yıllarda olduğu gibi en yüksek oran yüzde seksen bir ile tarımsal üretim yani işletme olmuş. Tarımsal yatırım kredileri ise yüzde kırk dört ile son üç yıllık alçalan trendini korumuş. Neden yatırım yok da ancak durumu idare etmek için kredi kullanıyor çiftçi? Çünkü uzun vadeli borçlanma için kredi faizleri hala çok yüksek. Peki hadi yatırım kredisi kullananlara bakalım şimdi. Ne için kullanılmış bu kredi? yüzde altmış beşi traktör ya da makine almak, yüzde on dokuzu da damızlık hayvan için. Yani Yanisi şu, çiftçi yatırım yapmıyor çünkü koşullar üretimi sürdürülebilmek için bile zorlayıcı. Yatırım yapanlar da çoğunlukla mecburi ekipman ve hayvan alımı için borçlanıyor. Gerçek anlamda büyüme ve dönüşüm değil, ancak günü kurtarma çabası söz konusu.